Mert'in Cesaret Yolculuğu, Bölüm 2, Doktor'la Dost Olmak. Bir sabah Mert'in anaokulunda büyük bir heyecan vardı. Öğretmenleri Zeynep öğretmen sınıfa gülümseyerek girdi. Çocuklar, bugün çok özel bir misafirimiz var. Doktor Elif Hanım bizimle olacak. Hep beraber sağlık hakkında konuşacağız. Mert'in arkadaşları bir anda fısıldaşmaya başladı. Ece, "Umarım iğne getirmemiştir," dedi. Can hemen arkasına saklandı. "Ben hasta değilim, gitmeme gerek yok." Mert gülümseyerek Pofi'yi sırasının üstüne oturttu. "Merak etmeyin," dedi cesur bir sesle. "Doktorlar korkulacak değil, arkadaş olunacak kişiler." Zeynep öğretmen Mert'e gururla baktı. O sırada kapı açıldı ve Doktor Elif içeri girdi. Tıpkı geçen seferki gibi beyaz önlüğüyle ama bu kez ceplerinden renkli kalemler, oyuncak steteskoplar ve baloncuk tabancası taşıyordu. "Merhaba minikler," dedi neşeyle. "Bugün size vücudun süper güçlerini göstereceğim." Çocuklar önce biraz çekinmişti ama Doktor Elif bir anda tabancasından baloncuklar üfleyince hepsi kahkahalarla gülmeye başladı. "Bakın," dedi Mert, "ben de onunla hastanede tanıştım. Bana sihirli bir bandaj vermişti." Ve Mert kolundaki küçük çıkartmayı gösterdi. Ece merakla sordu. "Gerçekten acıtmıyor mu?" "Hayır," dedi Mert. "Çünkü doktorlar iyileştirir. Onların elleri sihirli gibi." Doktor Elif Mert'in yanına eğildi. "Mert çok doğru söylüyor. Biz doktorlar vücudun kahramanlarıyız. Ama asıl kahramanlar cesur çocuklardır." Sonra her çocuğa küçük bir stetoskop verdi. "Şimdi birbirimizin kalp sesini dinleyelim," dedi. Çocuklar sırayla birbirinin göğsüne stetoskop koydu. Can'ın gözleri şaşkınlıkla açıldı. "Kalbim tıp tıp atıyor. Demek ben de güçlüymüşüm." Ece de gülerek ekledi. "Benim kalbim de cesurmuş." Dersin sonunda Doktor Elif çantasından bir kutu çıkardı. İçinde minik renkli cesaret rozetleri vardı. "Bugün doktorlarla dost olmayı öğrendiniz," dedi. "Bu rozet artık korkuların yerine dostluk koyan kalpler için." Mert rozeti yakasına taktı, Pofi'ye dönüp fısıldadı. "Bak Pofi, artık yalnız ben değil, tüm sınıf cesur oldu." O gün okuldan çıkarken herkes neşeyle el sallıyordu. Ece annesine, "Anne, doktorlar çok iyiymiş, bizi iyileştiriyorlar," dedi. Can da gülümsedi. "Bir dahaki doktora gidişimde ağlamayacağım." Mert arkadaşlarını izlerken içi ısındı. Küçük bir çocuk bir adım cesaret etmişti ve o cesaret kocaman bir sınıfın korkusunu sonsuza dek yenmişti.